Tükendim dön gele zor.
Oh yes, oh. Kurban olsunlar size. Oh yes, oh. Görmüyor gözüme zor. Oh yes, oh. Tutmuyor dizime zor. Tükendim dön gele zor.
Tükendim dön gele zor.
Hocam çıkar gözlüklerini de o güzel gözlerini görsünler. Başka çaresi yok. Ver hocam bana gözlüklerini. Senin o güzel gözlerini görsünler hocam. Kız ışıkları. Kız ışıkları. Hocamı rahat ettir misafirimiz bugün. Hocamı rahat ettir bugün Cenk'im. Ah şöyle rahat rahat söylesin benim hocam. Rahat rahat söylesin benim aşkım, benim ozanım, benim benim kralım. Kurban olayım hocam. Şu an hayatımın en büyük heyecanını yaşıyorum. O yüzden vakti geldi artık birlikte söylemenin. Hazır mısınız? Verin demimizi, hocam girsin, duyulsun sesi.
Sen Leyla'ydın, ben de Mecnun çöller içinde. Sen alevdin, ben de rüzgar küller içinde. Gel de bir gör şu halimi kullar içinde. Ah yeşermez bahçem, kapanmaz yaram zaman içinde. Gel de bir gör şu halimi kullar içinde. Ah yeşermez bahçem, kapanmaz yaram zaman içinde.
Bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama.
Bekle beni ağlama, ağlama yar, ağlama yar. Bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama. Bekle beni ağlama. Sağ olun çocuklar. Çok teşekkür ederim. Her selamın, her kelamın yaradır bende. Son bir kere görseydim son nefesimde. Sen de git yar, sen de bırak, sen de unut beni. Ah kanasın yaram, sararsın bahçem zaman içinde. Sen
Ağlama ya. Bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama. Bekle beni ağlama.
ağlama yar, ağlama yar. Bir gün gelir bu hasret biter, döneceğim ağlama. Bekle beni ağlama.
Sağ olun. Can yaramı sarmak için, çünkü benim can yaramı sar gülüm, çünkü benim bir nefes ki aşk sana benzer.
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer.
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer.
Hoyrat bir aşk içinde yandım çok zaman. Söyle, koca bir hayat nasıl geçer? Senle geçen her ömür sana benzer.
Şimdi söyle bu hayat nasıl geçer? Sensiz geçen her ömür küle benzer.
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer.
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su. Alkışlar size ve Nurettin Hoca'ya.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. Bu şarkıya gerçekten özel bir renk kattı Koray. Ben Koray'dan aşağı yukarı dört ya da beş yıl kadar önce okumuştum. Siz de önceleri bana bir ciddi teveccüh gösterdiniz ama Koray okuduktan sonra şarkı başka bir şey oldu. Ben gösterdiğiniz teveccühe hem besteye hem de Koray'a ve Koray'ın sesine gösterdiğiniz teveccühten dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Şimdi izniniz olursa bir çift kelam edeceğim. Ee, Koray'ı ilk defa on gün kadar önce canlı dinledim. Ee, bir yere davet etmişlerdi beni. Orada dinledim kendisini, sağ olsun. Misafir ettiler. Sahnede onu izlerken bir şey fark ettim. İşini çok severek yaptığını anladım. Sonra kulise tebrik etmek için girdim. Ahmet Bey'le beraber girdim. Ee, Ahmet Çelenk Beyefendi. Tabii ben kendim de kuliste çok kaldığım ve zaman zaman terlediğim için neyle karşılaşacağımı aşağı yukarı tahmin edebiliyordum. Gittim. Şimdi burada kesik bir şey söylemek istiyorum. Bazı insanlar vardır, yaptığı işte bütünleşirler. Ve o yaptıkları işin nesnesinin özelliklerini de yavaş yavaş e, algılamaya başlarlar. Mesela balıkçı balık kokar. Üstü başı balık kokar balıkçının. İşi odur. Toprakla uğraşan çiftçinin üstü başı toprak kokar, yağmur kokar. Bu böyledir. Eski kitaplarla uğraşan sahaf kitap kokar. O gün kulise girdiğimde şarkı kokan bir adam gördüm. Tebrikler. Her şey gönlünüzce olsun. Var olun, sağ olun. İyi günler efendim.
Alkışlarınızla Nurettin Rençber. Gidene kadar alkış inmesin lütfen.